Sual. Bir Müslüman, kendi mezhebinde bir ibadeti yapmakta güçlük çekerse, başka bir mezhebi taklit ederek yapabilir mi? Cevap. Bir işin yapılmasında haraç, güçlük bulunursa, yani kendi mezhebine göre yapmasına imkan olmayan bir işi, başka mezhebe uyarak yapmak caiz olur. Fakat, ikinci mezhebin o işe bağlı olan şartlarını, yani farzlarını ve müfsidlerini gözetmesi lazımdır. Hanefi mezhebi alimlerinin, böyle işlerde, Maliki mezhebini taklit etmeye fetva verdikleri, İbni Abidi'nin nikahı rici kısmında yazılıdır. Sual. Dinin bildirdiği hükümleri elde etmekte temel kaynak kaç tanedir ve bu kaynaklar her Müslüman için midir? Cevap. Edille-i şeriye yani, din bilgilerinde, müçtehid imamlara senet, kaynak dörttür. Bunlar. Kur'an-ı Kerim, hadisi şerifler, icma-ı ümmet ve kıyası ı fükahıdır. bir işin nasıl yapılacağını, Kur'an-ı Kerim'de açık olarak bulamazlarsa, hadisi şeriflere bakarlar. Hadisi şeriflerde de açıkça bulamazlarsa, bu iş için, icma var ise, öyle yapılmasını bildirirler. İcma söz birliği demektir. Yani, bu işi, eshab-ı kiramın hepsinin aynı suretle yapması veya söylemesi demektir. Eshab-ı kiramdan sonra gelen tabiinin de icmaı delildir, senettir. Daha sonra gelenlerin, hele bu zamandaki insanların, dinde reformcuların, din cahillerinin yaptıkları, söyledikleri şeye icma denmez. Sual. Peygamber Efendimiz'den sonra dört büyük halife zamanında, Müslümanlar arasında ayrılıklar oldu mu? Cevap. Hulefai Raşid'in zamanı, 30 seneydi. Bu 30 sene, Peygamber Efendimizin zamanı gibi güzel geçti. Bu dört halifeden sonra, ehli İslam arasında, bidatlar ve yanlış yollar meydana çıkarak, nice kimseler doğru yoldan ayrıldı. Yalnız, eshab-ı kiram gibi iman edenler, dinin bildirdiği emir ve yasaklara, onlar gibi tabi olanlar kurtuldu ki, bunların yoluna ehli sünnet vel cemaat fırkası denir. Sual Peygamberlerin üstünleri var mıdır, varsa hangileridir? Cevap. Muhammed Aleyhisselam Habibullah, İbrahim Aleyhisselam Halilullah, Musa Aleyhisselam Kelimullah, İsa Aleyhisselam Ruhullah, Adem Aleyhisselam Safiyullah, Nuh Aleyhisselam Neciyullah'dır. Bu altısı, diğer peygamberlerden üstündür. Bunlara Ülülazm denir. Hepsinin üstünü, Muhammed Aleyhisselam'dır. 12 Nisan 2020 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü